Evet.
P U P F U.
Efendim?
P F U.
P F U.
Hatay, Fatsa, Urfa, İran, Kırklareli, Fatsa.
Hatay. Bir dakika. Hatay, Fatsa, Urfa, Kırklareli.
Bir daha söyle Bilal.
Amerika, A, Avrupa, Avrupa.
P F U muydu?
P F U.
Oğlum, İsterseniz Discord'da yazayım ben.
P F U.
Yazsana ismin yanına.
Yazsana aynen yaz.
İsmin yanına yaz.
Discord'da yaz.
Yazdım Discord'da. Kopyala yapıştır yapabilirsiniz.
H F U I K F.
Geldim. Beyler sosyal mesafeyi koruyalım please.
H F U I K F I K F.
C Tax Folio ne? Kim? C Tax Folio
Taksoluyor. Evren.
Ben de geldim.
Hadi abi.
King Furkan ne ya Allah aşkına.
Ee, bunu bir yapsanıza ya. Hızlı. Bir buçuk yapmayın.
Aa, ama impostor
bir buçuk iyi ya. Bir, bir...
Bir buçuk çok kötü.
aynen bir buçuk o zaman arası bir yirmi beş.
Bir bir. Bir gayet iyi.
Aa, biri
Böyle iyi ya.
Yavaş
altı kişiyiz.
Bir de çok
Bir
çok yavaş.
tabii.
kişi gelmedi. Bir kişi gelmedi.
Tamam, altı kişiyiz.
Aynen.
Bir tane.
Adem güçlü gelmedi bana.
Tamam, madem gelir ya.
Bekleyin, geliyorum.
Ama ana bu oda iki kişilik, bir kişi daha gelirse şey oluyor. İki katil oluyor. Yeni oda kuralım.
Ya olsun.
İki,
Daha iyi olur ya.
İki
iki katil olsun.
Kat katil yapmadın mı Bilal?
katil ama ye- yedi kişi de çok fazla oluyor.
Bilal sen tek katil yapmadın mı?
Yok.
İki katil daha iyi. İki katil olsun.
Yedi kişi de az ol- fazla oluyor.
Ya illa on kişi olmak zorunda değil ki.
Abi şimdi çık girle uğraşmayalım bence.
Bu bir
İki, iki şey iyi ya.
Geliyorum.
iki
Aynen.
Yani
impostor. Tamam, yedi kişi iki impostor bir deneriz. Olmadı. Tek impostor yap.
aynen.
Hadi herkes en aşağı gelsin poz verelim.
Aynen şuraya gelin.
Aşağı gelin.
Ama her şeyinizi çıkartın. Her şeyinizi çıkartın.
Tamam.
Niye her şey çıkıyor?
Abi çık gir bir ne uğraşacağız böyle iyi ya.
Aynen. Böyle gelin. Furkan her şeyini çıkart. Gel buraya.
Ya niye niye?
<clears throat> Aynen.
Böyle güzel oluyor. Evren birazcık daha arkaya gel.
İsimleriniz gözükecek şekilde yaklaşın işte birbirinize.
Ama şunu bir yirmi beş yap, şey bir yapsana ya, çok hızlı bu.
Adem abi gelmedi.
Ya bir çok az ya.
Aynen bir çok az abi.
<laughs> Sese bak.
Adem abiden geliyor.
Oğlum bir böyle çok kötü ya baksana.
Bir on numara.
Ama evet Tarık birazcık yavaş değil mi?
Adem güçlü'nün
<laughs>
Adem kanka sesin yani lag var.
sesi G G.
Sende bayağı bir lag var.
Sen oyunda da lag var.
Oyunda elli ping var bende.
Bende de.
Adem lef verdi.
Aha Adem düştü.
Var oyundan attı beni. Kanka benim internetim yetmiyor, ben çıkıyorum.
Oyuna girince sesin böyle şey şey geliyor.
Gelemeyeceğim mi? Tamam. İki impostor olmasın o zaman yine.
Yok kanka, kusura bakmayın.
Tek impostor, tek impostor.
Sıkıntı yok. Tek yap.
Altı kişiye tek impostor. Tamam tamam tek.
Aynen altı kişi de tek oluyor zaten.
Ya kim yapacak?
Daha...
Başlat.
Başlatıyorum o zaman.
Başlat.
Tek.
Bir şey diyeceğim dur.
İyi eğlenceler.
Voting, voting time'ı değiştir. Voting time'ı değiştir. Oğlum altmış saniye çok az. Voting time yazıyor ya altmış saniye. Onu yüz falan yap ya.
Ha tamam.
altmış çok az abi.
Ya bu bir çok hızlı ya.
Bir mi çok hızlı?
bir yirmi beş.
Abi bence en normal ya.
Ya abi iyi mi?
Bir çok bir çok yavaş.
Biz normal bi, biz normalde bir buçukla oynuyoruz ya. Bu nasıl yapmışım?
Ee, Başlatıyorum.
Başla.
Başlat.
Başlattım.
Hadi bakalım.
Bu ne?
Şşş. Ve impostoru sonunda yaşasın. Herkese doğrama işindeyim. Oha, ileride başladım. Nasıl o ya?
Allah Allah. Şimdi e, burada taş kırma görevini yapıyorum. Sahte bir şekilde. Elektriği hemen şey yapalım. Aşağı doğru inelim. Şöyle şunu yapalım. Elektrik inelim, inelim, inelim. Elektriği inelim. Hızlı bir şekilde koş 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 koş. Met Bey şu kafeteryayı kafasını kapat. Şurada e, sahte görev yapalım. Buradaki görevi yaptıktan sonra şunu yapalım. Şunu yapalım. Şurada kapıları kapatalım. Elektrik kapısını. Daha sonra bunu yapalım. Tamam. Aşağı doğru inelim. Allah, hızlı bir şekilde kapıları kapatalım. Lan hemen sola doğru gidelim. Reaktör görevini hızlı bir şekilde. Reaktör. Kim gelmedi benimle?
Ya.
Ee, benim Abi ben şey ben öldürdüğünü gördüm.
Neredeydi?
Ee, bu siyah olabilir bak. Ben turuncunun turuncuyla beraberdim. Siyah
Aynen, biz kafeteryada kaldık. Siyahlı kamera odasındaydı. Orada da Bilal vardı diye biliyorum. Bilal de ölmüş. Benim bildiğim.
Abi ben Şu anda şüpheleniyorum turuncu çünkü her ne bir görev yaptığı gibi gözükse de o yeşil bar hiç olmadı yani.
Benim yaptığım görevler elektrik odasındaydım. Senle ben aynı yerde kaldık. Üç kişi hatta siyahlı. Büyük ihtimal o kapıyı kapattı. Onlar e, bir onlar ayrı ayrı görev olduğu için e, siyahlı olduğunu da emin değilim.
ya.
Belki de sensin. Yani bilmiyorum. Kendi tarafına da çekebilirsin.
Ya yok, ben beraberdik biz zaten. Bilal kamera odasındaydı. Kartaksfolyo da o kamera odasının oralardaydı. Geziyordu.
Hmm. Emirhan sen bir şey demiyor musun? Taha da olabilir yani. Self report yapabilir.
Falan girmedim, hiç hatırlamıyorum.
Abi ben self report yapmadım ki, düğmeye bastım ben. ben
Geçen elde self report yaptıydın.
Hayır ben düğmeye bastım.
Evet.
Turuncudan şüphelendiğimi çektim ama sonra Karta Bilal'in öldüğünü görünce Kartaksfol'a direkt katil olduğunu anladım yani.
Kartaksfolya.
Turuncuyla beraber. Turuncuyla beraber.
Abi, doğru söylüyorsun da Emirhan'ın bir savunmasını bir dinleyeyim ben. Kime vereceğimi bilmiyorum.
Ben görev yapıyordum. Şimdi ne görevi, hani bir tane reaktör var ya, orada çizgiyi ortaya getiriyorsun falan. O görevli yapıyorduk. Şimdi Kısa sürdü o görev.
Tamam.
Çünkü o görevin ben bug'ını biliyorum falan.
Hı hı.
O yüzden yani ben hiç kamera odasına girdiğimizi hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor mu? Ya yalancısın sen ya. Lan kamera odasındaydın ya. Ver ver kendine ver. Bu kadar ya, kamera odasında nasıl bilmezsin? Reaktörün karşısındaki kamera odasında sen vardın. En son sen geldin arkadan.
Ya sen ka- katil olmasaydın yani kamera odasının kaç kere yanından geçtin. Bilal'i ölüsünü görürdün orada.
Aynen. Ben reaktöre girdim. Reaktöre Bilal daha sonra geldi. İlk Bilal geldi, daha sonra şey geldi. Siz ikiniz geldiniz. Ondan sonra Taha ile ben yukarı çıktık. Aşağıda Bilal ölmüş.
Yaptı değil mi?
Bu arada ağır rol.
Yeah! İşte bu.
Abi ya. Ya abi evet
Tarık
Gel oğlum.
ya.
diyeceğim.
Ben oraya gittim.
Turuncu o kadar çok şüphelen.
Tarık Taha.
Bu kadar kolaydı, bu kadar kolaydı.
Ben hiç kameraya girmiyorum.
<laughs> Elim ayağım titredi biliyor musun?
Sefer açtı mikrofonunu.
Ya abi ya turuncu kaç kere görev yaptı. Hiçbirinde de yani o kadar kolaydı ki görevler. Abi ya.
İlk kırmızılıyı kestim.
Ama var ya çok iyi.
Bak Bilal benle beraberdi. Sağ taraftaydı. Orada taş kırma şeyi vardı. Bilal, ben hemen elektrik sabotajını verdim. Bilal'le beraber aşağı indim. O sırada kırmızıyı doğradım. Aşağı indim. Ondan sonra
Turuncu, turuncu, turuncuyu salsanıza ya.
Avrupa mı?
Turuncuyu salsanıza.
Avrupa mı?
turuncu tamam. Ben de turkuaz olayım.
Ben mafya babası oldum.
Ta geldi mi Tala?
Ben mafya.
<clears throat> Aynı şapkayı almayın ya.
Sefer.
Avrupa mı abi? Kod
Avrupa Avrupa.
Avrupa Avrupa.
Söylüyorum kodu.
H F H
Hatay,
Bilal tamam yapalım.
F U.
Fatsa, Urfa.
Kanka kod burada yazıyor. H F U I K F değil mi?
Evet. Aynen.
Evet.
İ K F, İ K F.
Evet o.
İ yaz kendisi I olacak o. İ K F yaz orada.
H F U.
Yalnız biz Avrupa oynuyoruz. Avrupa.
Aynen Avrupa'dayız biz.
Avrupa.
Tamam, ben de Avrupa'yım.
Gel küçük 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 küçük.
H F U I K F.
Gel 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 gel. Kıs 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 kıs.
Benim örümceğim var abi, senin şeyin varsa, köpeğin varsa. Saldır örümcek. Saldır.
Oğlum o örümcek değil lan, Half-Life'daki yaratık. Allah'ın cahil.
Aynen aynen. <laughs> Şş, sessiz olalım abi, sessiz olalım lütfen.
Cahil.
Kesin impostor.
Oy, imposterım şaka gibi.
Katil olamadık be.
İki kere üst üstüne impostor oldum.
Yunus roleplay.
Bir kere oldum katil, onda da
Oha.
Yo.
yakalandım ya.
Taha roleplay.
Hemen hemen sabotaj verelim. Hemen burada shield görevindeyim ben. Shield görevinden hemen yukarı çıkıp sabotajımı hemen hemen şöyle ne yapacağız? Allah. Kırmızılı oraya gitti.
Evet.
Abi ee, şey ee, neydi lan bu?
Evet.
Ana!
Oha! Bilal sen misin?
Eleanor Dark ölmüş. Ben Eleanor Dark'ı şikayet edecektim.
Lan,
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Şey, kartofu yap.
Aa, ben durdu diye Eleanor Dark'ı şikayet edecektim sabotajı oldu diye. Eleanor Dark'ı öldürmüşler meğerse.
Ee, ben kırmızı olduğundan şüpheleniyordum.
Bir dakika, bir dakika abi.
Elektrik kesildi.
Bak ben buldum.
Kırmızı elektrik kesildiğinde.
Ben Sefer abi çünkü bak bir dakika tamam, bir dakika beni dinle. Sadece sağ tarafta aşağı doğru ben, Sefer ve Alona Dark indik. Ben e, görevimi yapıyordum e, oksijende. Alona Dark ölmüştü.
Tamam o zaman bak ben sefer
Sefer,
Lan biz
değilse kırmızıdır.
Sefer değilse beni asın.
sen ölüyü buldum da mı report verdin?
Sefer değilse. Ay yok ne
Hayır, ben işte Alona Dark'ı şikayet etmeye gidiyordum.
Evet.
Orada bastım, Alona Dark'ın öldüğünü gördüm. Sadece üçümüz inmiştik biz. Başka birisi öldürmüş olamaz yani.
Ha.
ya Yunus'a da yazık hep.
Sefer değilse beni öldürün.
Ya ben değilim.
Sefer değilse seni öldürelim. Niye?
Ben navigasyonda aha, şey Bilal O ikide görev yapıyordu.
Kaç tane
Ben navigasyona gittim. Dosya görevini bitirdim. Ee, elektrik kesilmişti. Elektriğe doğru gidiyordum. Orada da Bilal sonra butona bastı.
dosya görevi var lan?
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Ben şeyi doğrulayabilirim bu arada.
Sefer değilse
Kırmızıyla ben yan yanaydık sağ altta.
E, Bilal de Bilal de o ikideydi. Ben birlikte
Tamam işte
Sefer ya, Sefer.
aşağı inmiştik.
Bak.
sadece Alena Dark, ben Sefer indi aşağı.
Sefer.
Hayır, ben Alena Dark'ı görmedim ki yanımda hiç. Hiç gelmedi bize.
Ya nasıl görmedin abi?
Abi otuz saniye
Sefer
Alena Dark kendi kendine mi
kaldı.
abi, Sefer ya.
kesti?
otuz saniye kaldı. Sefer mi Bilal mi?
Sefer direkt.
Ya abi.
Sefer.
Abi ben değilim ya.
Sefer değilse yüzde yüz kırmızıdır. Sefer değilse yüzde yüz kırmızıdır.
Kırmızı benle beraberdi.
Kırmızı. Ya bilmiyorum, kırmızı şeye doğru gitmişti.
Sağ altta
Sizin tam olduğunuz yere doğru gidiyordu.
Ya, ta
Elektrikler kesildi.
Ha ben Sefer'e verdim.
İstediğiniz verin, ben
Bilal dedi Sefer değilse bana verin dedi.
Ya ben.
on saniye kaldı. Zaman harcamayın abi.
Tamam hadi hadi Sefer'e ya.
Sefer değilse Bilal'dir büyük ihtimal. Çünkü Bilal öyle söyledi.
Aynen.
Sefer değilse Bilal'i şüpheli arasına koyarım ben.
hiçbir şey yapmadım ki ya.
Doğru düzgün savunsaydın keşke.
Sefer katil.
Anne.
Hayda Bilal abi. Ya yaşasın.
Ya bile.
Ama bak sen kırmızı yanına gelin.
Yaşasın.
Yani bana göre.
Elektrik şöyle sabotaj verelim. Şöyle gidelim.
Petim var burada, üzülmüş yere yap.
Evet sağ altta. Şöyle gidelim.
Nerede?
Şöyle gidelim. O iki. Kırmızı elektriğe girdi. Kırmızı elektriğe girdi. Kırmızı elektriğe girdi. Ben de alttan geldim.
Abi yapsanıza. Ha.
Tamam direkt Bilal'e verin.
Abi niye direkt Bilal abi?
Abi tam
Şüphelilerin
Niye?
bak çünkü bak bak Bilal'i atacağımızı Bilal bildiği için direkt sabotaj yaptı.
arasına koyalım.
Sonra direkt kafeteryanın kapılarını kapattı. Yani tuşa basmayalım.
Daha sonra şey dedi, niye görevleri yapmıyorsun? Aslında doğru. Yani dediği doğru.
Yani bak hem şey yapıyor, sabotaj yapıyor düğmeye basmayalım diye. Sabotaj bitince de kafeteryanın kapını kapattı.
Bilal mikrofonun niye kapalı?
İki saattir boşu boşuna konuşuyor musun?
Bak kesin Bilal ya abi.
Şöyle açıklamanı yap. Ben ben Bilal'e şimdiden vermem yani.
Abi bak. Ben, ben bir kere bak ben bir kere Tarık abi
Kimseye de vermek istemiyorum.
Ya oğlum Bilal atılacağını öğrendiği için
sen niye görevleri yapmıyorsunuz dedim mi? Ben, bana mı dedin sen onu?
Kırmızı elektriğe girdi.
sabotaj verdi.
Re şey reaktör olduğu zaman
Çok belli.
Peki bir şey diyeceğim. Abi bir şey diyeceğim.
kırmızı elektriğe girdi.
Abi bir şey diyeceğim. Peki Taha Aksu ilk başta başında bekleyip niye enerjiye basmadın da sonradan aşağıdan dolanıp Taha bastın?
Hayır. Basacaktım. Bak basacaktım. Sefer atıldığından şey sabotaj yaptı. Sabotaj yapılınca düğmeye basamadım. Sonra ne oldu?
Sabotaj yapmadan önce sen aşağı indin. Sabotaj yapmadan önce sen aşağı indin.
Hayır ben sabotaj yapıldığında gittim şeyde o ikideki e, şey sabotajı düzelttim.
Yalan söyleme. Doğru, Tarık abi ise ağır koyar.
Sonra tam kafeteryaya gidiyordum.
Ben Taha aynen Bilal'le Taha aynen aynen Taha ile ben yukarı çıkıyordum, kapılar kapandı o sıra.
Gitti Bilal kafeteryanın kapılarını kapattı.
Ben tek başımaydım kafeteryada.
İçeride de Bilal vardı. İçeride de Bilal duruyordu.
Daha sonra Bilal aşağı doğru indiydi diye biliyorum.
İçeride.
Evet doğru.
Ya abi Bilal kesin katil ya.
Kapıyı kapatmış olabilirsin işte. Duvarları çarpa çarpa gitmişindir.
Tek
Biz bilmiyoruz, aşağı doğru indin.
lan tek baş Tarık abi tek başıma niye kapatayım kapıyı?
Kırmızı da olabilir yalnız. Sana bir şey diyeyim mi?
Ya.
Reaktör olduğu zaman ben sol altta e, şey benzin doldurma görevini yapıyordum. O sıra elektriğe girdi, kırmızı reaktör oldu, gelmedi.
Ya abi Bilal ya Bilal ya. Abi düğmeye basmayalım diye kafeteryanın kapılarını kapatmış.
Ya tamam kanıtın ne abi, kanıtın ne?
Çok belli değil mi?
Kanıtın ne söyle bana.
Sen çok suçluymuşsun.
Abi verin Bilal'e. Değilse de bana verin oyu. Abi vallahi çok hiç saçma Bilal direkt ya.
Bilal'e verdim abi.
Tamam.
Ya ben,
Ya Bilal ya kırmızı. Ya bilmiyorum abi. Taha ile ben orada takılı kaldım.
ben değilim. Bak ben sabotajı yaptım.
Benim benim kafeteryada şey görevim var. Download görevim vardı.
Aferin size. Aferin size.
Kaç kaç. Direkt direkt kırmızı bak öldürmeye çalışıyor. Kırmızı tuşa bassana. Tuşa basın. Ya kafeteryada kal. Tuşa basarsın. Benim hakkım bitti. Tuşa bas çabuk. Çabuk tuşa bas bak.
Bas. Kırmızı benden önce davrandı.
Mavi de olabilir ya.
Sen de olabilirsin. Herkes olabilir.
Sadece ben gittim sabotaja. E, herkes admindeki
Sabotaja ben seninle beraber geldim. Emirhan bak sana şunu diyeyim.
Kırmızı kim abi? Abi.
Emirhan.
sen geldin de ben zaten sabotaj yaptım.
Kırmızı Emirhan. Bak e, şöyle oldu. Ben sol altta benzin doldurma görevini yaptım. So, benzin boşalttım, doldurduydum. Alttaki e, enerji şeyini boşalttım benzini. Ondan sonra e, elektriğe girdiydi. Sabotaj olduydu. Kırmızı elektriğe girdi. Sabotajla beraber bize gel bizle beraber gelmedi. Benim peşime takılmadı. Ben yukarı doğru çıktım. Shield'dan doğru yukarı çıktım. Orada şey gördüm. E, Bilal'le Taha'yı gördüm. O iki görevini yapıyorlardı. Daha sonra biz Taha ile yukarı çıktık. Orada ama kırmızı yoktu ortalıkta. Farkındaysan. O iki görevini yapmaya geliyordum ben peşinden.
Ben şüphelendiğime verdim ya.
O zaman gene yapıyorum.
Ben şüphelendiğime verdim. Mavi ise de çok iyi oynadı. Vallahi billahi şüphelenemedim mavi.
Ben de verdim abi. Kırmızı abi. Ben kırmızı diyorum.
Kimdi?
Abi kaybettik ya.
Kesin var ya Tar Tarık abi.
Ya.
Abi mavi miydi ya?
Abi nasıl oyun ya? Evet
Kesin Tarık abi.
İşte bu ya, işte bu ya.
maviydi abi.
Bu kadar kolaydı.
Beni sıkıldı hemen ya. İlk oyunda.
Al işte.
<laughs> Bu kadar kolaydı.
Abi adam çok iyi oynuyor. Vallahi de billahi de çok iyi oynuyor ya.
<laughs> Bu kadar kolaydı.
Abi tamam sen taktın Bilal'e, yok Bilal Bilal.
<laughs> Çok iyiydi abi.
Abi ama bak.
Adam senin sayende oyunu kazandı oyunu. Sen katil hiçbir şey yapmadı, sen
Bilal mikrofonu aç.
Bekle, bana suç atmayın.
kazandırdın.
Bana suç atmayın. Bilal dedi ki Sefer atın. Sefer değilse beni atın dedi. Kendisi dedi adam. Şimdi bana suç
Ben hiçbir
<laughs>
atmayın.
şey yapmıyorum.
Sen de o dedin ki Bilal değilse de beni atın dedin.
Ben sana.
Bir dakika.
Evet. Bilal kendisi dedi beni atın.
Sağ altta shield, turuncu sağ altta shield'e doğru gidiyordu. O sıra ne oldu la orada? Kim vardı orada? Kırmızı vardı benimle beraber. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı sakın ama sakın eksik etmeyin. Bir dahaki videolardan haberdar olmak için de çana basmayı da unutmazsınız. Çok sevinirim. Sizlerle birlikte videolar gelmesini istiyorsanız Discord sunucuma gelebilirsiniz. Açıklamalar kısmında Discord sunucum var. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.